Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber köye geldik. Köyde bir video çekeyim dedim. Hadi etrafı gezmeye başlayalım. Burası köpek kulübesi. Gidiyoruz. Burası tarlamız. Burada mal bebeler var, görüyorsunuz. Şu an kaçtılar. Şu an şurada bize el hareketi çekiyorlar. Terbiyesizler. Gördüğünüz gibi. Orada işte benden kaçıyorlar şu an. Bak şu an bana neden çekiyorsun diyorlar. Görüyorsunuz. Adam olmuyorlar. Neyse boş verelim biz bunları. Kardeşim de yanımda şu an. Geliyor. Tamam. Civciv sesleri geliyor neyse. Gel. Şimdi sus, sus. Şimdi burada ineklerimizi sattık biz. İnekler gitti, yok oldu. Burada ineklerin tezekleri var. Burada römorkumuz var. Burada evin arkası. Burası traktörün eşyaları var işte. Size barajı da göstereyim hemen. Burası da bizim tarlamız. Şurasına gideceğiz birazdan. Şimdi arkadaşlar tatile gitmemize şöyle bir 12-13 gün falan kaldı. Tatile gittiğimizde çok güzel vlog videoları gelecek. Şimdi karşıda başka bir köy var. Adını bilmiyorum. Şurada Yılanlı Dağ var. Ondan sonra derseniz Kayseri Pınarbaşı. Burada inşallah su vardır. Bakalım. Evet, su varmış. Burası da baraj. Ayağıma diken battı. Sevmediğim şey ya.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Burada baraj var. Ha, neyse. Burası bizim tarlamız değil. Şu karşıdaki evin tarlası. Şu ilerideki samanların olduğu yer bizim tarlamız. Hadi gidelim. Şu evde daha deminki gösterdiğim çocukların evi. Şurası. Bizim evimiz şurası. Müstakil ev tabii, köy evi.
Gidelim. Sesim ince çıkıyorsa kusuruma bakmayın. Çünkü mikrofonum yok. YouTube'dan yeni para da gelmiyor. Açıkçası fazla abone olana kadar, para kazanana kadar sesim böyle olacak. Ama sesim kalınlaştıkça değişecek bu. Burada yine traktörün eşyası var. Geçelim hemen. Şuradan. Şurası traktörün olduğu yer ama burada bir şey var, bilmiyorum adını. Şurada kumlar var.
Bunun adı taş makinesi.
Şurada kum var. Burada çok yumuşak bir deniz kumu var. Kardeşim getirdi bunu da. Burada bizim arabamız var. Şöyle. Burada
11'dir.
bahçemiz var. Böyle. Burada adını bilmediğim bir şey var yine. Ne bilmiyorum. Şurası kuyuymuş eskiden. Burası da bahçenin devamı. Şurada benim kaykayım var. Şurası ahır. Ondan sonra ayağım ıslandı.
Sonra da şurada da aynı çocuklar var falan.
Şurada yine bahçemizin devamı var.
Sonra da Malta hala.
Burada
Evet, bizim köylüleri orada arkadaşlar.
şu an görüyorsunuz.
Onlar köyümüz derseniz.
Şurada yine traktörün eşyası var. Burada.
Kardeş! Niye geçiyor orada?
Bak şurada bunlar var. Böyle.
Oğlum bir baksana. Ne lan?
YouTube videosu çekiyorum lan, çekeyim mi de? YouTube'a yayınlayacağım lan sizi. Bakın hala konuşuyorlar. Evet. Bak bak. Terbiyesizlere bakın bakın, terbiyesiz.
Çekmesene oğlum.
Hepsi terbiyesiz ya. Estağfurullah tövbe.
Hadi kurtar.
Burası.
Kes lan. Sen kes lan.
Ya çocuklar sinirim bozuyor. Lan oğlum lan. Lan sizi döverim lan, adam olun lan. Ya yürü git bebeğe bak. Neyse arkadaşlar. Şu çocukları geçelim bir ya. Sinirimi bozuyorlar lan. Burada benim topum var işte. Burası evin önü, ön tarafı. Böyle. Böyle.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugünkü videomuzda köyümüzü gösterdik. Kardeşim de burada hala yanımda. Burada. Benim yüzümü görmenizi istiyorsanız bu videoya 50 like gelsin. Hepinize bay bay.